Demir, dondurman çok güzelmiş ya. Ya benim dondurmamı baban kaptı elimden. Dondurmandan benimle paylaşabilir misin?
Baba.
Tamam, ben de bir kere yalayayım mı?
Hayır.
Ya of, ağlarım ben. <laughs> Demir ya. Ama paylaşmak çok güzel değil mi? Paylaşmak çok güzel değil mi Demir?
Hayır.
Of, ne yapacağız şimdi? Ben de istiyorum ama. Ay Demir, niye yere attın dondurmayı? Ay bak, hayır. Demir, ne yapıyorsun seni şaşkın çocuk? Yere attın dondurmayı, yalıyorsun ya. Bu artık çöp oldu, çöp oldu. Hayır, hayır. Bunu çöpe atıyoruz artık. Gördün mü? Bak bana, bak bana. Demir, Demir. Bak, paylaşmadığın için bu dondurma yere düştü, gördün mü? Paylaşsaydın düşmezdi. Al hadi gel gel, babanın elinden aldım ben, gel. Ay, ablasının elindekini kaptı, gördünüz mü arkadaşlar? Al hadi, babanın elinden geri kaptım. Paylaşmak çok güzel değil mi Demir? Niye bana vermedin? Bak sonra da düştü, gördün mü? Ay bak şimdi veriyor, paylaşıyor. Teşekkür ederim Demir. Çok teşekkür ederim. Çok güzelmiş dondurman Demir. Çok teşekkür ederim benimle paylaştığın için. Paylaşmak çok güzel değil mi Demir?
Evet.
Hadi bay bay yap bakalım arkadaşlara.
Bay bay.
Bay bay BEREN.